Bugünkü tarifimiz için bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı bal, baharat olarak kekik, kimyon, karabiber, e, köri, toz biber ve pul biber ve tuz kullandım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ekleyip malzemelerin tamamını karıştırıyorum. İyice karıştırmış olduğum malzemenin içerisine iki diş sarımsak rendesi ilave edip malzemelerle birlikte sarımsağı da karıştıralım. Bir fırın poşetinin içerisine bir tatlı kaşığı un ekledim. Poşetin iç kısmının her yerini unlayıp fazla unu da harcın içerisine döküp bu şekilde hazırlıyorum. Uç kısmını dışına doğru kıvırıyorum. Bu şekilde kenara alıyorum. bir kilo kadar tavuk bageti de bu şekilde sosun içerisine ekleyip güzel bir şekilde